İş saatinde ibadet yapılır mı? Bu da hassas bir konu. Bazı işverenler personeline sıkı bir kural uyguluyorlar. İbadet yapmalarına izin vermiyorlar. Kimileri çok sınırlı süre veriyorlar. Bu durum genelde işveren ve çalışan arasında sıkıntı kaynağı olmuş durumda. Bunlara ilişkin neler söyleyebiliriz?
Evet, büyük problemlerden birisi, güzel bir soru sormuş kardeşimiz. İş saatinde ibadet yapılabilir mi? Yapılır. Çünkü Allah'ın emri kulların emrinden önce gelir. Mesai saati içerisinde ibadet yapacak. İşveren diyor ki mesai saati içerisinde ibadet yapamazsın. Zaman kavramını yaratan, o imkanları veren Rabbimiz her şeyden önce. İşveren meseleyi böyle düşünecek. Çalıştırdığı insanlara mutlaka bir ibadet saati verecektir. Bu maalesef bizim belki ülkemizde bir kısım işverenlerimizin problem yapmasına sebebi olmasına rağmen Batı'da Türkiye'deki firmalardan birisine, ismini vermeyeceğim, bir idareci bir arkadaşımız var. Yani Almanya menşeli bir firma. Şunu söyledi. Dedi ki hocam dedi, biz burada dedi mesela bir Hristiyan varsa ona bir ibadet yeri göstermek mecburiyetindeyiz. Veya bir Müslüman var. Burada çalışanlardan birisi namaz kılmak istiyor. Ona mutlaka biz namaz kılacak bir yeri tahsis etmek mecburiyetindeyiz. Firmanın, batıdaki firmaların böyle bir kuralı var. Nasıl bir Mesela tabii hangi inançtan olursa olsun.
Hangi inançtan olursa olsun.
Putperest diyelim birisi çalışıyor. Heykelini koyacak işte efendim. Budistse eğer Buda heykelini koyacak ve o heykele karşı ne yapıyorsa, nasıl tapınıyorsa öyle tapınacak. Ona da bir yer göstermek mecburiyetinde. Bu esasında bizim dinimizde olan, olması gereken, daha doğrusu millet olarak bizim uygulamamız gereken bir hususken Batılılar bunu bizden daha iyi yapıyorlar. Daha böyle bu hususta demokratlar yani. Bizim işverenlerimiz bu hususta hassas olmalı. Çalıştırdığı insanların ahirete yönelik, Rabbimizin emirlerine yönelik olumsuz bir tavra girmemesi lazım. Onlar da mesul olmuş olurlar. Bir firma, yine ismini vermeyeceğim, büyük bir firma ki el değiştirdi. Orada çalışan, o zaman yine batılı ülkelerden birisinin bir firmasıydı. Bizim orada çalışan işçilerimiz, komşularımızdan ustabaşı bir arkadaşımız vardı. Onun bahsettiği hususu söyleyeceğim. Mesela adam namaza izin veriyor. Diyor ki namazınızı kılabilirsiniz. Bizim işçiler maalesef 10 dakikada diyelim öğle namazı 10 dakika, 5 dakikada lavabo ihtiyacı olsa 15 dakika. 15 dakikada yapabileceği bir ibadeti yarım saat, 40 dakika, belki bir saat gidip lak lakla orada geçirmeye başlamışlar. Oradaki yöneticiler böyle bakmış, suistimal ediyorlar insanlar. Demişler artık size izin vermiyoruz demişler. Prensiplerini adamlar çiğnemişler ve namaza izin vermemeye başlamışlar. Cuma'ya izin veriyorlarmış. Ondan sonra onu da iptal etmişler maalesef. Suistimal edince, yanlışa kullanınca, ki bu neticede kul hakkı. Sen ibadet yapacaksın. Onda 15 dakikada yapacağın ibadeti yarım saatte yapıyorsun. 5 dakika orada hırsızlık yapmış olur insan. Mesaiden çalmış olur. Mesaiden çalmayacak hiçbir çalışan işçi. Suistimal etmeyecek. Patronu zaten buna şahit olduğu zaman mesaiden herhangi bir o suistimal diyelim, suistimal etmeyi Ettiğini fark ederse zaten izin vermiyor. Ama etmediğini görürse hakikaten de bu ibadetini yerine getiriyor bu kişi. Olumlu hareket ediyor. İşlerinden kaytarmıyor tabiri yerindeyse. Hiçbir işveren işinde yanlış yapmadıktan sonra bir işçinin ibadet hayatına engel olacağını ben düşünmüyorum şahsen. Şu da olabilir. Diyelim ki öğlen, ikindi, akşam mesailerin durumuna göre işçi şunu diyebilir patronuna veya idarecisi kimse: ben yarım saat daha fazla çalışmak istiyorum, mesai yapmak istiyorum. Bu mesai de yapmış olduğum ibadetlerin içerisine diyebilir. Yani böyle rahat hareket etmesi için bunu da değerlendirebilir.
Bu karşılıklı çalışan patron arasında kurulacak iyi diyaloglarla, iyi niyetli diyaloglarla halledilecek bir mesele.
Evet.
Çok büyütmeye de gerek olmayan bir mesele ama günümüzde dediğiniz gibi suistimal oluyor. Patronlar vermiş oldukları o toleransın, ortaya koymuş oldukları o hoşgörünün karşılığını göremeyince, bunun suistimal edildiğine şahit olunca sıkıntılar söz konusu olabiliyor.